Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle trading eğitim serimizin sonraki konusu olan risk yönetimini konuşacağız. Risk yönetimi nedir? Bir trader'ın olmazsa olmazlarından biri olan risk yönetimini biz nasıl uygulayabiliriz? Tüm detaylarıyla bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bu tarz bilgilendirici içeriklerden ve tüm fırsatlardan anında yararlanabilirsiniz. Öncelikle risk yönetiminin öneminden bahsedelim arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız bir önceki eğitim videomuzda sizlerle iki adet yol ayrımı yapmıştık. Birincisinin yatırımcı olduğunu, ikincisinin ise trader yani alsatçı olduğundan bahsetmiştik. Eğer siz trader olmak istiyorsanız ve bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorsanız risk yönetimini kesinlikle bilmelisiniz. Trading'de teknik analizin önemi yüzde yirmi, psikolojinin önemi yüzde elli ve risk yönetiminin önemi yüzde otuzdur arkadaşlar. Yani sizin teknik analiz bilginiz ne kadar üst düzey olsa dahi eğer psikolojinizi yönetemiyorsanız ve risk yönetimi yapamıyorsanız maalesef kaybedebilirsiniz. Psikoloji videomuzu da eğitim serimizin üçüncü videosu olarak sizlerle paylaşacağız. Şimdi daha fazla beklemeden risk yönetiminin ne olduğunu hızlıca konuşalım. Öncelikle kayıpları kazanma oranımıza bakalım arkadaşlar. Yani risk yönetimi yapmadığımızı farz edelim ve belirli kayıplar durumunda bu kayıpları tekrardan geri kazanabilmek için neler yapmamız gerektiğini inceleyelim. Size bizzat TradingView'un yüzde araçlarını kullanarak yüzde onluk bir kaybınız varsa ne kadarlık bir kazanç elde etmeniz durumunda bu kaybı geri kazanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüzde onluk bir kaybımızı geri kazanabilmemiz için bizim yüzde on birlik bir kazanç elde etmemiz gerekmekte. Aynı şekilde yan tarafa geldiğimizde ve yüzde yirmilik bir kayıp oluşturduğumuzda bu yüzde yirmilik kaybı geri telafi edebilmemiz için yüzde yirmi beşlik bir kazanç elde etmek zorundayız. Şu ana kadar işler biraz daha basitti. Yani yüzde onluk bir kaybı telafi etmek için yüzde on bir kazanabiliriz. Veya yüzde yirmilik kaybı telafi etmek için yüzde yirmi beş kazanabiliriz. Ancak bu oranlar büyüdükçe, mesela yüzde kırka çıktığı zaman bu yüzde kırklık kaybı telafi edebilmek için görmüş olduğunuz gibi tamı tamına yüzde altmış yedilik bir kazanç elde etmek zorundayız. Bu kayıp yüzde elliye çıktığı zaman iki katlık bir kazanç elde etmek zorundayız ki paramızı tekrar eski haline getirebilelim. Buradan da görmüş olduğumuz gibi eğer stoplarımızı doğru belirlemezsek, risk yönetimimizi doğru yapmazsak geri dönülemez kayıplarla karşılaşabiliriz. Peki biz bu kayıpları nasıl önleriz ve en sağlıklı şekilde trade'lerimizi nasıl gerçekleştiririz? Bunun için risk oranı dediğimiz tanımı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Risk oranı demek işlem başına bizim riske attığımız ana paramızın oranıdır. Yani biz risk oranımızı yüzde iki olarak belirlersek işlem başına kaybımız ne olursa olsun ana paramızın yalnızca yüzde ikisini kaybedeceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzde ikilik bir kaybın telafisi oldukça basittir.
yüzde ikilik bir kaybınız olması durumunda yalnızca yüzde iki nokta on birlik bir kazanç oranı elde ederseniz paranız tekrardan eski haline gelir. Bu oran yüzde bire düştüğü zaman kayıpların telafisi ve kazanca geçmek çok daha basit olacaktır. Eğer siz rastgele risk yönetimi yapıyorsanız, yani risk yönetimini hiçbir şekilde yapmıyorsanız, her pozisyonda kendi içgüdülerinize göre işleme giriyor ve içgüdülerinize göre bu işlemi kapatıyorsanız yolun sonunda çok büyük ihtimalle zararda olacaksınız. on bin dolarınızın olduğunu varsayalım ve her işlemde rastgele risk yönetimi yaparak psikolojinizin kayıplara dayanamadığı zamanlarda işlemlerinizi kapattığınızı varsayalım. Örneğin bir düşüş piyasasına girdiniz ve her yükseliş mumlarında piyasanın döndüğünü düşündünüz. Ancak gördüğünüz gibi piyasa düşmeye devam etti ve bir türlü düşüşlerin durmadığını görüyorsunuz. on bin dolarla ilk başta burada işleme girdiniz. yüzde on kaybettiğinizde Bitcoin üzerinde bu işlemi kapattınız ve şimdi bu yüzde onu kazanmayı hedefliyorsunuz. Bunun için bir altcoin gördünüz. Bu altcoin'e girdiniz. Ancak altcoin düşmeye devam etti. Bu sefer yüzde yirmi kaybettiniz. Buradan çıktığınızda kaybınız oldukça büyük olacak arkadaşlar. Sonrasında bu kaybı yerine koymak için çok daha riskli işlemler yapmaya başlayacaksınız. Ancak paranızı bu şekilde pul edeceksiniz. Yani ortada bakiyeniz kalmayacak ve piyasa sizi yutmuş olacak. Bu yüzden rastgele risk yönetimini asla ve asla yapmıyoruz. Öncelikle trade hayatımıza başlamadan önce belirlememiz gereken ilk kural risk oranımızın kaç olacağıdır. Genellikle yüzde ikilik bir risk oranı en makul olanıdır. Ancak kasanızın boyutu büyükse, yani sermayeniz oldukça fazlaysa ve sizin psikolojiniz para kaybetmeye yatkın değilse bu oranı yüzde bire kadar çekebilirsiniz. yüzde bir veya yüzde ikilik oranlar en makul oranlardır. Fazla risk almadan, açgözlü davranmadan zaman içerisinde sermayenizi büyüterek çok büyük kazançlara ulaşmanız mümkündür. Bizim kuralımız arkadaşlar, peş peşe on kere stop olsak bile toplam ana paramızın yüzde yirmisinden fazlasını kaybetmememiz gerekiyor. Tabii ki peş peşe on kere stop olmamız oldukça düşük bir ihtimal ama diyelim ki çok güçlü bir düşüş piyasasına yakalandık ve sürekli yanlış kararlar vermeye başladık. on kere peş peşe stop olduk. Bu durumda bile ana paramızın yüzde yirmisinden fazlasını kaybetmeyeceğiz hiçbir şekilde. Bir trader'ın hayatta kalabilmesi için ve gelecekte kazanç elde etmeye devam edebilmesi için bu en önemli kurallarımızdan bir tanesi. Biz on bin dolara sahipken ve yüzde bir risk oranıyla on kere peş peşe stop olduğumuzda dahi son olarak cebimizde dokuz bin kırk beş dolar kalıyor. Ancak bu risk oranı biraz önce anlattığım örnekteki gibi tamamen rastgele bir şekilde belirleniyor. yüzde bir değil yüzde on, yüzde yirmi, yüzde üç, yüzde beş şeklinde yapılıyorsa bu dokuz bin kırk beş dolar kalan senaryoya göre çok daha vahim bir sonuçla karşılaşacaktır. on kere peş peşe stop olduğu durumda yüzde bir veya yüzde ikilik risk oranımızı seçtik. Peki girdiğimiz her işlemde yüzde iki stoplu şekilde mi işlemlere gireceğiz? Tabii ki hayır arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey ana paramızın yüzde ikisini kaybedeceğimiz işlemlere girmek.
Yani işleme girdiğimiz bakiyenin yüzde ikisi değil, ana paranın yüzde ikisi. Bu ne demek oluyor? Tekrardan on bin dolarımızın olduğu örnekten konuşmaya devam edelim. Bir işlem bulduğumuzu düşünelim ve bu işleme girerken ne şekilde işleme giriş bakiyemizi belirleyeceğimizi sizlerle konuşalım. Geçmiş zamanlardaki bir Bitcoin grafiğinden yola çıkalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de bir düşen trend hakim. Sürekli alçalan tepeler ve alçalan dipler şeklinde düşen bir yapı görüyoruz. Bizim kurallarımızdan en önemlisi trader sadece trend yönüne işlem açar. Eğer Bitcoin fiyatında veya çeşitli altcoin'lerin fiyatında düşen bir yapı hakimse biz bu yapılar içerisinde long işlem aramayız, sürekli short işlem ararız. Piyasa tersine döndüğünde dip kısma bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi son bir dibimizi yaptıktan sonra bir sonraki tepemiz önceki tepemizin üstünde oluşmuş. Bu bize şunu söylüyor: artık buradan trend dönebilir. Bir sonraki dibimiz artık bu dibin üstünde oluşursa trendin döndüğünü söyleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi dip oluşmamış bile tekrardan hızlı bir şekilde fiyat yukarı gitmeye devam etmiş. Burada short işlem ararken buradaki trend dönüşünü gördüğümüzde artık sürekli long işlem aramaya geçiyoruz. Yükseliş trendlerinde short işlem aramıyoruz. Konumuza geri dönelim. Biz burada bir işleme girmek istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tepe yapımız vardı. Sonrasında dip yapımız oluştu ve sonraki tepe yapımız bir önceki tepemizin altında gerçekleşti. Biz bundan sonra trendin döndüğünü düşünüyoruz ve burada short işlem aramaya başlayacağız. Sonraki tepemiz oluştu. Sonraki tepemizin de halen daha önceki tepemizin altında oluştuğunu görüyoruz ve artık burada short işlem aramaya giriyoruz. Bizim düşen trendlerdeki kuralımız neydi? Buradaki tepemiz asla önceki tepeyi geçmeyecek. Geçerse artık trend dönüyor olabilir. Bu yüzden şuna bakıyoruz arkadaşlar. Biz önceki tepenin yakınlarından short işleme girersek stop oranımız ne olacak? Hemen buradaki TradingView yüzde aracımızı kullanıyoruz. Tahmin ve ölçüm araçları bölümüne geldiğimiz zaman fiyat aralığını seçiyoruz. İşleme büyük ihtimalle en tepeden girmemişizdir. Short'u biraz daha aşağıdan açmış olalım. Yani otuz dört bin yedi yüz yirmi yedi dolar civarından short işlem açtığımızı varsayalım. Önceki tepenin biraz daha üstüne stopumuzu koyacağımızı düşünelim. Görmüş olduğunuz gibi bizim işleme girdiğimiz yerden en tepeye kadar yüzde dörtlük bir stop oranımız var. Biz ne demiştik? yüzde bir veya yüzde ikilik bir risk oranımız olacaktı. Peki yüzde dörtlük bir stopumuz varsa biz bu işleme nasıl girebiliriz? on bin dolarlık ana paramızın olduğu senaryodan bahsettiğimizi söylemiştik. Bu senaryoda ana paramızın eğer yüzde ikisini kaybetmeyi göze alıyorsak sadece beş bin dolarla bu işleme girebiliriz. Eğer yüzde birini kaybetmeyi göze alıyorsak iki bin beş yüz dolarla bu işleme girmeyi kabul edebiliriz. Bildiğiniz gibi ana paranın yüzde birini yani on bin doların yüzde birini kaybedeceksek sadece yüz dolar kaybedeceğiz. Eğer biz bu işleme yüzde dörtlük bir stop oranı ile gireceksek ana paramızın yarısını kullandığımız durumda yüzde dörtle stop olduğumuzda ana paramızın yüzde ikisi gitmiş olacak.
Çeyreğiyle girdiğimizde, yani iki bin beş yüz dolarla girdiğimizde ise yüzde dörtlük bir stopumuzda ana paramızın yüzde biri gitmiş olacak ve böylece risk yönetimimizi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi aynı örneği bir long işlemde deneyelim. Biz bir yükseliş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Yükseliş trendi buradan başlamıştı. Fiyatımız yükselmeye devam ediyor. Buralara geldi. Artık biz buradan halen daha fiyatın aşağı dönmediğini görebiliyoruz. Fiyat yükseliş mumlarıyla devam ediyor. Buradaki düşüşü gördük. Fiyat tekrardan yukarı dönmeye başlayınca işleme girme kararını aldık. İşleme girme kararı aldığımızda fiyatın burada olduğunu düşünelim. otuz yedi bin üç yüz kırk dört dolardan biz işleme gireceğiz. Bizim bir önceki dibimiz aslında burasıydı. Yani dip burada oluştu ve buradan geri döndü. Yaklaşık yüzde üçlük bir stopla bu işleme girecektik ve eğer fiyat bu dibin altına gelirse stopumuzu olacaktık. Şimdi şunu diyenler olacaktır büyük ihtimalle. Peki biz işleme girdiğimizde yüzde hesaplamalarını mı yapmak zorunda kalacağız? Tabii ki hayır arkadaşlar. Her işlemde elinize hesap makinesi alıp bu yüzdeleri hesaplamak zorunda değilsiniz. Bu yüzdeleri şu şekilde hesaplayacağız. Tekrardan biraz önce sizlere göstermiş olduğum tahmin ve ölçüm araçları bölümüne geliyoruz. Burada iki adet ölçüm aracımızın bulunduğunu görüyoruz. Birisi alış pozisyonu, diğeri ise satış pozisyonu. Long işlem açarken alış pozisyonunu, short işlem açarken ise satış pozisyonunu kullanacağız. Ben ikisinin de örneğini sizlere göstereceğim. Şu anda long işlem aradığımız için ben alış pozisyonunu açıyorum. Alış pozisyonu ölçüm aracımı işleme gireceğim fiyat bölgesine koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeşil ve kırmızı olarak iki adet bölüm açıldı. Kırmızı bölümü stop olmayı düşündüğüm kısma kadar çekiyorum. Yani yüzde üç nokta yirmi ikilik bir stop oranıyla görmüş olduğunuz gibi son dibimin altına yazıyorum. Tabii ki stop stratejileri kişiden kişiye göre değişebilir. Günlük mumlarda, dört saatlik mumlarda, saatlik mumlarda kişinin kendi trade şekline göre farklı stop stratejileri üretebilir. Scalp trading yapıyorsanız veya swing trading yapıyorsanız stop bölgeleriniz biraz daha farklı olabilir. Şu anda oluşturduğum senaryo bu dipten işleme girip bir önceki tepede buradan işlemden çıkmayı düşünen arkadaşlar için olacak. Görmüş olduğunuz gibi stopumu bu dibin altına koydum. Kar al bölgemi de bu tepenin biraz daha altına, yani yaklaşık yüzde yedi nokta onluk bir kar oranıyla koyuyorum. Buradaki işlemin başarıyla gerçekleştiğini görüyorsunuz. Çünkü ben daha önceki senaryolara bakarak şu anda sizlere anlatıyorum. Tabii ki gerçek hayatta işler çok daha farklı olacak. Bu yüzden kesinlikle trade ederken teknik analizde bildiğinize emin olun. Eğer teknik analiz bilmiyorsanız sizler için ücretsiz olarak hazırladığımız Coin Muhendisi kapsamlı eğitim serimizi izleyebilirsiniz. Bu eğitim serisi içerisinde teknik analiz ve kripto paralarla alakalı her şeyi bulabilirsiniz. Şimdi biz tekrardan alış pozisyonu aracımızı nasıl kullanacağımıza dönelim. Alış pozisyonu aracımızın üst kısmının kar miktarımızı gösterdiğini, alt kısmının ise zarar miktarımızı gösterdiğini görüyorsunuz. Orta kısımda risk ödül oranı dediğimiz bir oran var. Biz risk oranının ne olduğunu zaten biliyorduk arkadaşlar. Risk oranımız kasamızda kaybetmeyi göze aldığımız miktardı. Risk ödül oranı ise aldığımız riske karşılık olarak ne kadarlık bir kazanç elde etmeyi hedeflediğimizi bize gösteriyor.
Bu işlemde risk ödül oranımızın iki nokta iki olduğunu görebiliyoruz. Yani biz her riske ettiğimiz bir dolar karşılığında iki nokta iki dolar kazanmayı hedeflediğimizi bize söylüyor şu anda buradaki oranımız. Şimdi alış pozisyonu ölçüm aracımızı koyduğumuzda bizim için ortaya çıkan bölümdeki çark işaretine tıklayalım ve ayarlar menüsüne gelelim. Ayarlar menüsüne geldiğimiz zaman buradan girdilere geçeceğiz ve görmüş olduğunuz gibi çeşitli veri girişi bölümleri bizim için açılmış olacak. Öncelikle hesap boyutu olarak gördüğümüz yere siz ana paranızı gireceksiniz. Ben burada örnek olması açısından altı yüz girmiştim. Şu anda bunu on bin yapacağım. Siz kendi hesabınızda bulunan dolar miktarınıza göre bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında risk oranımızı giriyoruz. Ben risk oranımın yüzde iki olmasını istiyorum. İşlem başına kaybedeceğim maksimum miktarı yüzde iki olarak belirliyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten buradaki ayarlamalarımızı gerçekleştirdiğimizde aşağıdaki kar alış seviyemiz ve stop seviyemiz de otomatik olarak giriliyor. Tekrardan göstermek için ben size biraz daha oynatayım. Biraz önce kırk bin seviyelerindeydi. Şimdi kar alma hedefimi yüzde altı nokta altmışlık bir orana indirdim ve görmüş olduğunuz gibi fiyat seviyem de burada değişti. Yani kar seviyesi ve durdurma seviyesini elle girebildiğimiz gibi grafik üzerinde alış pozisyonu ölçüm aracımızı hareket ettirerek de girebiliriz. Ben hesap boyutumu on bin dolar olarak ayarladım. Riskimi yüzde iki olarak belirledim. Giriş fiyatım, kar seviyem ve durdurma seviyem hazır. Tamamı tıklıyorum. Risk ödül oranı yazısının hemen üstünde miktar bölümünü görebiliyoruz. Miktar bölümü bu fiyatta yüzde ikilik risk oranıyla on bin dolarlık kasamızla birlikte ne kadar Bitcoin ile işleme girmemiz gerektiğini görebiliyoruz. Şu anda miktar kısmında bizim on bin dolarlık yüzde iki risk oranına sahip kasamızla eğer bu işleme gireceksek sıfır nokta yüz altmış altı Bitcoin satın alarak bu işleme girmemiz gerektiğini söylüyor. Alım ve satım ölçüm araçlarını kullanarak bu şekilde ölçümlerinizi de çok basit hale getirebilirsiniz. Hemen kontrolünü de sağlayalım arkadaşlar. Hesap makinemizi açalım. Bildiğiniz üzere on bin dolarlık kasamızın yüzde ikisini riske atacaksak iki yüz dolarımızı riske atıyoruz demektir. sıfır virgül yüz altmış altı Bitcoin alacaksak ve giriş fiyatımızı otuz yedi bin dört yüz elli dört dolar belirlediysek hemen bunları çarpalım. Karşımıza altı bin iki yüz on yedi dolar çıkmakta. Peki bizim stop yüzdemiz neydi? yüzde üç nokta yirmi iki idi. altı bin iki yüz on yedi doların yüzde üç nokta yirmi ikisini bulmak için yüze bölelim ve üç virgül yirmi iki ile çarpalım. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz dolar bizim karşımıza çıkacak. Yani burada görmüş olduğunuz sayılara da itibar edebilirsiniz. Eğer verilerinizi doğru girdiyseniz hangi miktarla işleme girmenizi gerektiğini size burada alış ve satış ölçüm araçları gösterecektir.
Satış ölçüm aracını da göstermek için hemen sizlerle satış pozisyonu aracımızı kullanalım. Satış pozisyonu aracımızı da short pozisyon ararken biraz önce long pozisyonda gösterdiğimiz gibi kullanabilirsiniz. Rastgele bir yerden bu aracımızı kullanalım. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer kırmızı alan yukarı çıktı. Yeşil alansa aşağı indi. Çünkü bu sefer fiyat yukarı çıkarken biz zarar edeceğiz. Short pozisyon açtığımız için fiyat aşağı iniyorsa biz kar edeceğiz. Yeşil alan bu yüzden aşağıda, kırmızı ise yukarıda arkadaşlar. Aynı şekilde işlemlerimizi sürükleyerek yapabiliyoruz. Ayarlar kısmından verilerimizi girebiliyoruz. Hesap boyutumuzu tekrardan on bin olarak ayarlayabiliyoruz. Riskimizi değiştirebiliyoruz. Riskimizi yüzde bir yapabiliyoruz. Bunu onayladığımız zaman Bitcoin fiyatı kırk dört bin beş yüz yirmi altı dolarda olsaydı ve biz yüzde üç nokta kırk beşlik bir stopu göze alarak yüzde dokuz nokta otuz altılık bir kar oranını hedeflediğimiz zaman sıfır nokta sıfır altmış beş Bitcoin'lik bir işleme girerek risk ödül oranımızın iki nokta yetmiş bir olduğu, yani her bir dolarlık zarar etme riskimize karşılık iki nokta yetmiş bir dolar kazanmayı hedeflediğimiz pozisyonu açabilecektik. Risk ödül oranı da en önemli şeylerden biridir arkadaşlar. Trade ederken risk ödül oranımızın minimum bire bir olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani biz bir dolarımızı riske ederken bir dolar kazanmayı veya bir dolardan fazla miktarda para kazanmayı hedeflemeliyiz. Eğer bir dolarımızı riske ederken elli sent tarzı bir miktar kazanmayı hedefliyorsak bu bizim için karlı bir alım satım değildir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ve kasanızdaki miktar değiştikçe ayarlar kısmındaki hesap boyutunuzu da değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Örneğin on bin dolarınız var. yüzde ikilik bir risk oranıyla stop oldunuz. Artık dokuz bin sekiz yüz dolarınız var ve yüzde ikilik risk oranınızı dokuz bin sekiz yüz dolar üzerinden hesaplamanız gerekecek. Veya kar elde ettiğiniz on bin dolarınız on bin beş yüz dolar oldu. Artık yüzde ikilik risk oranınızı on bin beş yüz dolar üzerinden belirlemeniz gerekmekte. Artık risk oranımızın ne olduğunu belirlemiş ve risk yönetimini başarıyla gerçekleştiren traderlar olmamız lazım. Tüm parayla işleme girmeyi eğer stop miktarımız risk oranımızdan büyükse bırakmamız gerekiyor. Bu yüzden tüm parayla işleme girmeyi de unutuyoruz. Yalnızca ve yalnızca biz risk oranımızı örneğin yüzde iki belirledik ve işleme gireceğiz. Stop oranımız da yüzde iki olarak gözüküyor. İşte bu sefer tüm paramızla işleme girebiliriz. Sadece ve sadece risk oranımızın stop miktarımıza eşit olduğu durumlarda tüm paramızla işleme girebiliriz. Ve eğitim serimizin ikinci videosu olan risk yönetimi videomuzu da burada noktalayalım. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazanç diliyorum.